Sadi Şirazi insanı şöyle tanımlıyor. Yek katre-i hunest sad hezeran endişe. Yani bir damla kan bin türlü endişe. Söyleyeceğim kişisel yorumları temellendirebilmek adına araştırma yaparken ilahiyattayken okuduğumuz bir kitabı şöyle bir karıştırdım ve henüz ilk sayfada bu beyti tekrar denk düştüm. Hakikaten bazı şahsiyetler olmasaydı kendimizi bu kadar iyi nasıl tanımlayabilirdik bilemiyorum. Bu hafta büyük resme bakacağız. İnsanın anlam arayışında dinin eğitimdeki yerini, neliğini ve nasıl olsa daha güzel olurdusunu kendi kişisel yorumlarımla değerlendireceğim. Dolayısıyla zaten çetrefilli olan bir konuda şu ya da bu görüşü seçen bir tarafta bulunmanın zorluğundan ötürü söyleyeceğim şeylerin kişisel, nacizane bir yorum olduğunu üstüne bastıra bastıra söylüyorum ki o ya da bu yana çekiştirilmeyeyim. İnsanın doğumunda bir tabula rasa ya da boş bir levha olarak dünyaya geldiği ve öğrendikleriyle şekillendiği görüşünü pek benimsediğim söylenemez açıkçası. Bunun aksini kanıtlayan bir araştırmaya da sahip değilim. Sadece İslami gelenekte insanın fıtrat üzere yaratıldığı inanışına katılıyorum ve doğumumuzdan ölümümüze kadar geçen sürenin bir şeyleri hatırlamaktan ibaret olduğunu düşünüyorum. Fıtrat ile eğitimin anlamsal bir bütünlüğü olduğunu düşünmek için elimde kendimce haklı sebeplerim var. Öncelikle İslami literatürdeki fıtratın geleneksel karşılığına atıfta bulunmak istemediğimi belirtmek isterim. Ben bu kavramı yeniden yorumlayacağım. Dolayısıyla kişinin fıtraten pek çok şeye eğilimli olarak dünyaya geldiği veya da gönderildiğini düşünüyorum. Kişi fıtratı gereği belli donanımlarla dünyaya gönderiliyor ve bunları ona hatırlatmak ise eğitimin sorumluluğuna bırakılıyor. Eğitim bilmediğimizi zannettiğimizi yeniden bilinir kılabilmek için bizlere yardımcı oluyor. Dolayısıyla birazdan söyleyeceğim alıntının bu yüzden çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Fıtrat hakikatin tohumudur. Eğitim ise o tohumu açığa çıkaran yağmur. Dolayısıyla eğitim insanın doğuştan getirdiği şeyleri iyiye mi kötüye mi kullanacağını öğreten bir araçtır desem yanılmış olmam diye düşünüyorum. Bu uzun girizgahtan sonra konuya bazı kavramların birbirlerine karışmasını önlemek için bu kavramları tanımlamakla girmek istiyorum. Din ve eğitim denilince herkesin aklına belli başlı tanımlamalar gelse de sorunun temelinin ve bizi cevaba götürecek şeyin de bu tanımlamaları iyi bilmek olduğunu düşünüyorum. Bu kavramlardan ilki din eğitimi. Toplumun veya bireyin bir dini inancı benimsemesi, içselleştirmesi ve ona göre yaşaması amacıyla yapılan eğitim modelidir. Eleştirilen ya da eleştirilmesi gerektiğini düşündüğüm bir model bu. Diğer kavramlara değindiğimizde aslında sorunun neden sorun olduğunu daha iyi anlayacağız. Bir diğer kavram fenomenolojik din eğitimi. Burada önce fenomenin ne olduğundan bahsedelim. Görünen, görünür olan demektir fenomen. Görüneni göründüğü gibi, olanı da olduğu gibi görmektir. Dolayısıyla fenomenolojik din eğitimi bireylere farklı dinleri tarafsız, nesnel ve empatik bir yaklaşımla tanıtmayı amaçlayan modeldir. Bu eğitim modelinde bireyler din eğitimi modelinde olduğu gibi bir dine inanmak zorunda değildir. Eğitimi veren kişilerin amacı da herhangi bir dine empoze etmek değildir. Bu model görünenin neliğine, niçin öyle olduğuna ön yargısız bakar. Bu yüzden de çağımızda insan ilişkilerindeki olumlu tutumu destekleyecek, insanların birbirlerini ötekileştirmeden anlamalarını ve birbirlerine saygı göstermelerini sağlayacak bir eğitim modelidir.
Bilmemiz gerektiğini düşündüğüm diğer bir model ise din hakkında öğrenme. Dinin içeriğini, tarihini, ritüellerini ve farklı dinleri tarafsız bir biçimde öğrenme sürecidir. Objektif bilgi verir. İnandırma amacı gütmez. Din eğitiminde olduğu gibi. Bilgilendirir. Fenomenolojik din eğitimi modeline benzer. Bu kavramlar arasında bence pek çok kişinin kafasındaki soru işaretlerini giderecek olan diğer bir eğitim modeli de dinler arası eğitim. Farklı dinlerin bir arada karşılıklı anlayış ve saygı temelinde öğretildiği eğitim biçimidir. Amacı öğrencilerin kendi dinlerini öğrenmeleri kadar başka dinleri tanımaları, ön yargıdan uzak durmaları ve diyalog geliştirebilmeleridir. Genellikle çoğulcu, kapsayıcı ve kültürler arası bir perspektifle verilir. Bu kavramsal temizliğin sadece lafı uzatmak değil, farklı ülkelerde ve sistemlerde din eğitiminin nasıl şekillendiğini anlayabilmek için gerekli bir zemin olduğunu düşünüyorum. Ancak ülkelerin din eğitimi anlayışına geçmeden önce kısaca niçin dinin anlatılmasına ihtiyaç duyuyoruz ya da duymalı mıyız sorularını konuşmak istiyorum. Çünkü meselenin özü burada yatıyor. Eğer beni bu bölümle beraber dinlemeye başlamadıysanız daha önce bu sorunun cevabını bir yerde çıtlatmış olduğumu hatırlayacaksınız. Bizim korkularımızın temeli neye dayanmaktadır diye sorsam ne derdiniz? Ölümden sonraki yaşamın bilinemezliğine, değil mi? Bütün inançlarımızın temeli bilmediğimiz, bildiğimizde de anlatamayacağımız bir şey olan öte dünya inanışına dayanıyor. Tarih boyunca böyleydi. Bundan sonra da böyle olacak. Şu anda yaşayan bütün dünya dinlerinin tarihin tozlu sayfalarının arasına girmemesinin ve yaşamasının bir sebebi var. O da insanın inanç dünyasına dair verdikleri cevapların hala kabul görmesi. Anlatmak istediğim şey aslında şu. Şöyle bir kafamızı kaldırıp dünyaya bir bakalım. Bilmediğimiz pek çok şeyin cevabını bilim sayesinde bilebiliyoruz. Örneğin artık kimse gök gürlediği zaman Zeus'un kızdığını düşünmüyor, değil mi? Ancak yine de içimizde bir yerlerde doğuştan getirdiğimiz bir potansiyelimiz var. O da inanmak. Günümüzde en gelişmiş toplumlarda dahi, ki bunu inancı ilkellikle özdeşleyen ya da bilimi tanrı kabul eden kişiler için söylüyorum, bir inanç sisteminin olduğunu göreceksiniz. Toplum üzerinde etkisi çok veya az, ancak yine de insanın zihninde bir yerlerde anlamlandırdığı ve ona inandığı bir şey muhakkak var. Dolayısıyla insanlık var olduğu müddetçe mutlaka bir şeye inanacaktır. İnanmak zorundadır. Çünkü bizi anlamlı kılan yegane unsurlardan biridir bu. Hani şair ne güzel demiş, yeter ki inan, istersen taşa inan ama inan. Sözümün maksadının hasıl olduğunu düşünerek asıl konumuza dönelim istiyorum. Doğu ve Batı ülkelerinde din eğitimi nasıl yapılmakta bundan kısaca bir bahsedelim. Konuyla ilgili araştırma makalelerini açıklama kısmına bırakacağım. Bu sayede sizler de benim bu bilgilere nasıl ulaştığımı bizzat kendiniz araştırarak bulabilirsiniz. Konuya Batı ülkeleriyle başlamak istiyorum. Genelde Batı'yı bilimle eşleştirip Doğu'yu da cehaletle eşleştirdiğimiz için dolayısıyla Batı'da din eğitiminin olup olmadığına değinerek başlamanın yerinde olacağını düşünüyorum. Örneğin bu ülkelerden ilki Almanya. Almanya'da din eğitimi zorunlu dersler arasında ama isteğe bağlı olarak farklı inanç grupları kendi dinlerine göre eğitim alabiliyor. Devlet din derslerini finanse ediyor ama içeriği kiliseler ya da dini cemaatler hazırlıyor. Ateist veya inançsız öğrenciler için ise etik dersi gibi alternatifler sunuluyor.
Diğer bir ülke ise Fransa. Fransa diğer ülkelerden farklı. Çünkü orada laiklik çok katı. Okullarda din dersi yok. Din özel alana ait. Eğitim sistemi tamamen seküler. Ancak öğrenciler dini kurumlara giderek kendi inançları doğrultusunda eğitim alabiliyorlar. Devlet buna karışmıyor. İngiltere'de din dersi zorunlu ama genellikle çok dinli bir içerik öğretiliyor. Hristiyanlık merkezi bir yer tutsa da İslam, Yahudilik, Hinduizm gibi dinler de öğretiliyor. Araştırma makalelerini açıklama kısmına bırakacağımı söylemiştim. Dolayısıyla ekteki makalede buna yönelik eleştirilerden de bahsetmek istiyorum. Seküler kesim dersleri fazla dini, muhafazakar kesim ise fazla seküler buluyor. Ülke içerisindeki azınlıklar dersin Hristiyan ağırlıklı olmasından şikayet ediyor. Okullarda günlük kolektif ibadet yapılması hala yasal olarak zorunlu ama bu uygulama pratikte gevşemiş durumda. Hatta yapılan bir araştırma din eğitimi zorunlu olmasına rağmen dersin önemsenmediğini gösteriyor. Sebep olarak da sekülerleşme yahut maddileşme, derslerin kötü işlenmesi ve benzeri durumlar yer alıyor. Bir diğer ilgi çekici husus da dini eğitimin ilkokul birinci sınıftan lise son sınıfa kadar okutulması. Ancak bu derslerden muaf olmak mümkün. on sekiz yaşından küçükler ailelerinden izin alarak, büyükler ise kendi rızalarıyla bu dersleri almayabiliyorlar. Ders almak istemeyenler için bir sebep sunmaları da beklenmiyor. Ayrıntılar için dediğim gibi açıklamalar kısmına makale bırakıyorum. Merak ederseniz göz atabilirsiniz. Şimdi konunun daha çetrefilli olduğu ve insanların da daha ön yargıyla yaklaştığı Doğu ülkelerine değinerek başlamak istiyorum. Bu ülkelerden ilki tabii ki kendi ülkemiz Türkiye. Ülkemizde devlet okullarında din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunlu ama içeriği uzun süredir sadece Sünni İslam perspektifinden aktarılıyor. Alevi, gayrimüslim ve inançsız öğrenciler açısından bu durumda doğal olarak eleştirilere yol açıyor. Diğer bir doğu ülkesi olan İran'da din eğitimi sadece bir ders değil, tüm eğitim sistemine sinmiş durumda. Müfredat İslami değerlerle şekillendiriliyor. Öğrenciler yalnızca bilgi değil, davranış olarak da dine göre yönlendiriliyor. Zorunlu başörtüsü var, ibadet saatleri gibi kurallar okul hayatının içinde. Biraz önce bahsettiğim din eğitimi modeli işte burada uygulanıyor. Değinmek istediğim bir sonraki ülke Hindistan. Hindistan çok dinli bir ülke olduğundan devlet okulları genellikle seküler. Ama bazı bölgelerde Hindu milliyetçiliği etkili olduğu için müfredata Hindu temelli içerikler de girmiş. Öte yandan özel okullarda din eğitimi serbest. Hristiyan, Müslüman, Sih, Budist okulları da aktif. Görüldüğü üzere din eğitimi pek çok ülkede yöntemleri değişmekle beraber bizde olduğu gibi veriliyor. Din eğitiminin neliyle ilgili yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Nasıl olması gerektiğiyle ilgili de aslında ne anlatmak istediğimi söylemiş olsam da kapanışta soruya kendimce net bir cevap verip bu bölümü de nihayete erdirmek istiyorum. Kavramlar ve kelimeler kendimizi ve dünyayı anlamada ve anlatmakta kullanabileceğimiz en etkili silahtır. Dolayısıyla pek çok insan fıtratı gereği seçim şansı olmadığını düşündüğü şeylerde dayatılan görüşün tam aksini savunmayı kendine farkında olarak veya olmayarak bir görev addeder. Kendimden yola çıkarak söylemeliyim ki ne zaman bir şeyi zorla yapmak zorunda kalsam o şeyden oldum olası nefret etmişimdir. Kendimle kalmak ve seçimleri de buna göre yapmak isterim. Söz gelimi din eğitiminin zorunluluğu da Niyetin ne olduğu açısından cevap verilmesi gereken bir sorudur. Gerek ideolojik olsun, gerek politik olsun, gerek de tamamen halisane. Dini eğitimin ne niyetle yapılmak istendiğine bakılmalıdır. Din kültürü ve tarihi insanı ve dünyayı anlamada tıpkı matematik, müzik, edebiyat gibidir. İnsanın anlam dünyasına ışık tutma noktasında yardımcı olmak zorundadır. O halde bu sorunun cevabı sorunun değiştirilerek yeniden sorulmasında yatmaktadır.